Yıldız.
Malik.
Ya tatlım bir şey mi oldu ya? Yani bilmeden bir hata falan mı yaptım acaba ben? Ha?
Yok. Sen değil de galiba biz bir hata yaptık Malik.
Ha? Nasıl biz bir hata yaptık? Anlamadım ben şimdi. Nasıl yani?
Yani biz bu evlilik işini biraz aceleye getirdik galiba. Ben hazır olduğumdan pek emin değilim.
Ha. İyi. Yani ben şimdi normalde buna sevinmem lazım tabii de. Öyle mi diyorsun yani? Acele mi ettik diyorsun? İyi. Madem öyle düşünüyorsun, <laughs> bekleyelim o zaman. Tamam. Bana uyar yani. No problem. Nasıl istiyorsan öyle olsun. <clears throat>
Ya Malik ben...
Ya Yıldız ben anlamadım ki ne oldu şimdi birdenbire ya? Ha, ne oldu? Ya iyiydik, güzeldik, her şey yolunda gidiyordu ya. Yani şimdi aileler, aileler bir beklenti içine girdi. Yıldız'ım ya, balım. Ha? Yani ben sizin aileyle tanıştım. Annem seni çok sevdi. Abinler falan çok şeker insanlar ya. Babam kırk yıllık ata yadigarı saati oğullarına değil bana verdi ya, damadına verdi, bana verdi, bana bana. Bunlar çok önemli şeyler ya. Şimdi bu erteleme filan, bekleme filan araya başka şeyler sokmasın. Emin misin tatlım, emin misin Yıldız'ım? Ha?
Vallahi Malik'cim benim ne düşündüğüm ailelerin ne düşündüğünden daha önemli. Yani sonuçta insan bu hayatta bir kere evleniyor. Henüz hazır olduğumdan emin değilim. Neyse kalkalım mı?
Nereye kalkıyoruz ya? Niye kalkıyoruz ya? Niye? Daha yeni geldik ya. Niye kalkıyoruz? Daha birbirimizi yeni tanıyoruz biz ya. Niye kalkalım şimdi ya?
Ay ne bileyim. Eve gidip yalnız kalıp düşünmek istiyorum biraz.
İyi. Eve git, düşün. Yalnız kal. Allah'ım yarabbim. Düşünecekmiş. Düşünecek ne var bunda? Düşünecek ne var? Düşündük bizim düşüneceğimiz kadar.
Şimdi ise de güvecimizin biberini doğrayacağız.
Arıyorlar Ceren'i. İşe başlamış o yüzden.
Hayranlar. Bir ünlünün hayatındaki en büyük kamburlar.
Yani biz bu evlilik işini biraz aceleye getirdik galiba.
Milyonlarca kambur. Zerre kadar faydaları dokunmaz insana.
Ben hazır olduğumdan pek emin değilim.
Neyse ki imza diye bir şey keşfetmişler de gözüküyor.
Ya ne oldu ki böyle iki günde hiç anlamadım ya. Öf.
Sana öyle geliyor.
Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şeyi duydum.
Gelinlik.
Her kadın ister. Tabii ya. Yıldız da ister. Gelinlik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.